Emir,
Kübra.
al bunları.
Bunlar
Bunlar babamın babana imzalattığı senetler. Artık babama borcunuz yok. Ben gerçekten her şey için çok üzgünüm Emir. Ama ne yapalım? İnsan babasını seçemiyor işte.
Yiğit senin babanı öldürmeye kalktı. Sen de bunları kalkıp bize mi getiriyorsun?
Hayır. Yiğit sadece ailesini korumak istedi. Ne şanslısınız ki koruyacak bir aileniz var. Bak, ben düşman tarafta olabilirim. Ama babamın suçu ortağı olmak istemiyorum Emir.
Bunları alamam. Baban senin aldığını anlar. Canını yakar. Al.
Umurumda değil.
Eğer bize yardım etmek istiyorsan sen de ailedensin demektir. Yani seni de korumamız lazım. Değil mi? Sen merak etme. Bunlar çöp. Bunları ödemeyeceğiz. Al.
Emin misin?
Eminim, hadi al. Sağ ol. Hadi babam fark etmeden git.
Ne oldu? İftira mı atmışlar?
Yo, başkasının suçunu üstüne almış.
Kimin suçunu almış?
Nihat Demir çıkınca toplu para alacak.
Hayat sigortanım dedi ha. El kadar çocuğa madar olmuşsun. Zenginin sermayesi kasasında, alimin sermayesi kafasında.
Reddi miras diyor.
250 milyar sermayelerini aldık. Altınlar da bizde. Senetleri ödemezlerse kârdan zarar. Ticaret bu.
Bir şey yapmayacak mıyız?
Kaç gündür arkanı topluyoruz biliyor musun? Kıytırık bir kuyumcu soygunu için 2 haftada 2 savcılık, 2 karakol kaydı. Aklınla parayı hiç edemiyorsan koş git. Kapkaç yap.
Az kaldı ha.
Az kaldı çok şükür. Bakalım çıkınca ne yapacağız? Buradaki bir kap yemeği aratmasın Allah.
Sana iş buldum.
Ya ben memurum. Başka zanaatım da yok. Benim gibi sabıkalıya kim iş verir?
Ha İşte sabıkan referansın oldu. Gümrük memuru değil miydin sen?
Ağzındaki baklayı çıkarma sakın. Bir daha başım belaya sokmak istemiyorum.
Bak, her şeyi planladım. Sen sadece eski bağlantılarını sağlam mı değil mi onu söyleyeceksin bana. Hangi kamyoncu neyi getirir, ne zaman getirir. Bu kadar.
Yiğit, kapat bu konuyu.
Ya sen demedin mi? Bir daha memuriyet işi bulamam diye. Başka meslek de bilmiyorsun, ne yapacaksın?
İşportacılık yaparım en olmadı. Rızkımı çıkartırım.
Ya sadece eski bağlantılarını kullanacaksın. Gerisi bende. Sonra payını alacaksın.
Yiğit, yıllardır çocuğumu görmüyorum. Bir daha hapse giremem ben.
Abi buraya girdim gireli kaç görüş günü geçti. Ha? Hani karın? Hani çocuğun? Ziyaretine bile gelmediler.
Konuşturma beni şimdi. Bizim hatun babasının evine geri döndü. Kayınpeder de şart koştu. Bir daha görüşmeyeceksin diye.
Bak. Aileni bir daha kazanmak istiyorsan güçlü olman lazım. Sen sadece istihbarat yapacaksın. İcraat bizde. Kimse kulağı delik diye hapse girmez.
Demek adımızı vermedin ha.
Ne ya?
Büyük adamsın ha Yiğit.
Vallahi bir konuşsan içerideydik. Ne yapacaktım, sizi mi çekecektim hapishaneden? Ne güzel işte kafa dinledim.
Gel gel bak. Bunu senin için tahsis ettik.
Ha. Vallahi ben limozin sipariş etmiştim ama ya yapacak bir şey yok. Nereye gidiyoruz?
Abi ya biz senin ne istediğini biliyoruz. Sen rahat ol, bize bırak.
Önce annemi görmeye gidelim. Ayrıca biliyorsun da hangi parayla ha? Adama geri vermişsiniz bütün parayı.
E oğlum ayırdık onun içinden biraz. Bu gece için. Ama Emir bilmiyor ha. O bütün parayı verdik sanıyor ona göre.
Ya rahat ol, hadi çıkalım. Uzun zamandır yıldızları görmüyorum zaten.
Hadi bakalım.
Kardeşim benim.
Hoş geldin.
Gül. Masaya çağırıyorlar seni.
Tamam.
Oo, Gül Hanım. Hiç pas vermiyorsunuz.
Ne var, ne istiyorsun?
Gel buraya.
Hoppa.
Ne istiyorsun ha? Karakolda satmadın beni.
Para etmezsin de ondan. Bırak beni.
Bırak ha. Kaç aydır hapiste yatıyorum biliyor musun? Bir de bırak diyorsun.
Paran var mı?
İstediğin kadar.
Beni çok özlemiş.
Benden sonra değişen bir şey oldu mu?
Oo, evet. Pavyona bırakıp home office çalışmaya karar verdim.
Bana da bir kadeh koy.
Servis kapandı.
Bak yakında Nihat ve Sadullah'tan daha güçlü biri olacağım. Ona göre davran.
Sen Sadullah'ı nereden tanıyorsun?
Uzun hikaye.
Yol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.